Merhabalar, ben Şule Hoca. Sizinle bugün aydınlanmaya bahsedeceğiz, aydınlanmaya gideceğiz. Işık akısı nedir, ışık şiddeti nedir, onlardan bahsedeceğiz. Tabii hocalarımız muhakkak e, derslerde bunları anlattı. Dolayısıyla e, bazı bölümlerini, okuma bölümlerini yüzeysel olarak geçeceğim. Tekrardan kaynaklarınızdan okuyabilirsiniz. Öncelikle ışık nedir ona bir bakalım. Doğal olarak kendiliğinden ışık yayan cisimlere ışık kaynağı adı veriliyor. Ee, yanan mum, lamba bunlar birer ışık kaynağıdır. Ee, bazı olaylarda ışık tanecik, bazı olaylarda da dalga gibi davranıyor. Yani iki modeli var. Tanecik teorisine göre, bunu bilmenizde yarar görüyorum. Tanecik teorisine göre ışık kaynaklarından çıkan sonsuz küçük taneciklerden oluşur. Işık taneciklerinden e, ibarettir deriz. Ve bunu ileriki sınıflarda Compton olayı, fotoelektrik olayında da karşınıza çıkıp bunun çözümlerini de göreceksinizdir. Dalga teorisine göre ise ışık dalgalar şeklinde yayılıyor. Bununla ilgili de yine üst sınıflarınızda, on ikinci sınıfınızda yine bununla ilgili konulara da değineceksiniz. Ama şunu unutmayalım, yanan mum, lamba, güneş, ateş böceği birer ışık kaynağıdır. Bu da önemli bir nokta. Ayrıca bitkilerin, ağaçların yaşayabilmesi için ve cisimlerin görünebilmesi için de ışık gerekli. Sizin şu anda bunu takip etmeniz, bu programı takip etmeniz, bu dersi takip etmeniz için bile ışık gerekli. Aksi takdirde göremezsin. Onu da söyleyelim. Peki ışığın özellikleri nelerdir? Ee, birçok özellik var. Bunu kitaplarınızdan ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Ancak ışık bir elektromanyetik dalgadır. İşte dalga e, modeline istinaden bunu söylüyoruz. Kendiliğinden ışık yayan cisimlere ışık kaynağı adı verildiğini söylemiştik. Işık bir kaynaktan çıkar ve doğrusal olarak yayılır. Bunların özellerini e, kitabınızdan okuyabilirsiniz diyor. Peki aydınlanmaya basalım. Aydınlanma bir kaynaktan çıkan ışığın etrafa yayılması ve saydam olmayan cisimlere çarparak yansımasına aydınlanma deniyor. Burada e, dediğim gibi bir cismi görebilmemiz için bizim ışık taneciklerine ihtiyacımız var. Gözün cisimleri görebilmesi için bir kaynak tarafından aydınlatılması gerekiyor. Tabii gözümüz her e, dalga boyunu algılamaya müsait değil. Bunun içinde bir sınır var. E, dalga boyu dört bin ve beş bin, dört bin ve yedi bin beş yüz angstrom arasında ışıklar e, gözümüz tarafından algılanıyor diyoruz. Peki ışık şiddetinden bahsedelim. Bir ışık kaynağından birim zamanda çıkan foton sayısına ışık şiddeti denir. Yani foton sayısı ışık taneciği. Birim zamanda çıkan ışık tanecik sayısına biz ışık şiddeti diyoruz. Işık şiddetinin birimi önemli. Kandela olarak bunu kullanacaksınız. Onu unutmayalım. Kandela olarak kullanılacaktır. E, mum olarak şu anda kullanmıyoruz. Işık şiddeti foton sayısına bağlıdır. Yani ışık taneciğine bağlıdır. Ne kadar fazla ışık taneciği var ise bil ki ışık şiddeti de o kadar fazladır. Bu konuda bunu söyleyebilirim. Kalemimizin biraz daha boyutunu baskın hale getirelim. Ee, ışık şiddeti birimini unutmayacağız. Kandela derslerimizde zaten bunu da öğretmenlerimiz e, üzerinde duracaklardır diye umut ediyorum. Şimdi bir kaynağın ışık şiddeti gücü ile orantılıdır. E, saydam açık ortamlarda aydınlanma şiddeti büyük, yoğunluğu fazla olan ortamlarda ise aydınlanma şiddeti küçüktür. Peki gidelim şimdi problem bazında da birkaç e, yine sorumuza değinmemiz lazım. Şimdi ışık akısı, ışık şiddetini bildik. Tamam, ışık şiddetimiz ne kadar bizim? Kandela, birimi kandela, C D ile gösteriliyor. Birim zamanda çıkan foton sayısı. Peki ışık akısı nedir? Işık akısı fi ile gösterilir. Bir kere bunu unutmayacağız. Işık akısı fi ile gösterilir. Yine bakanlığımızın kitabında var. Birimi de lümendir. Bir kere birimlere dikkat edelim. Ee, ışık akısının tanımı ise bir ışık kaynağının birim zamanda verdiği gözle görülebilen ışınların enerjisine ışık akısı veriliyor. Burada bir küre var gördüğünüz gibi. Kürenin merkezinde bir kandela şiddetinde bir ışık kaynağı verilmiş. Bunun bir metrekarelik, bakınız bir yüzey parçası alınmış. Bunun bir metrekarelik yüzeyine gönderdiği ışık akısına da biz bir lümen diyoruz. Ee, bunu da unutmayalım. Bir kez daha söylüyorum. Fi ile gösterilir, birimi lümendir. Peki bunun formülü var mıdır hocam? Formülü var. İşte e, fi diye dediğimiz ışık akısının formülü dört pi I ile hesaplanacaktır. Budur işlemlerde kullandığınız e, formül. Kürenin yüzeyindeki toplam ışık kaynağı, e, ışık akısı sadece kaynağın ışık şiddetine bağlıdır. Şimdi burada dikkat ederseniz yarıçapın, yani kürenin yarıçapının ne kadar büyük olması bizi enterese etmiyor. Burada bizi ilgilendiren nedir? Onu söyleyelim hemen. Işık şiddetinin değeri. Işık şiddet. Işık şiddeti neydi? Foton sayısı. Bunu da unutmuyoruz. Demek ki şu formül bir kere hemen aklımızda olacak, yerleştireceğiz. Buna bağlı olarak bir basamak daha aşağıya inelim. Bakınız. Burada farklı, gördüğünüz gibi farklı e, küreler verilmiş. Farklı derken neyi kastediyor Şule öğretmen? İşte yarıçapları farklı. Yarıçapları farklı ama e, ışık kaynakları, merkezlerine verilmiş ışık kaynakları aynı. Nereden anlıyorum ışık kaynaklarının aynı olduğunu? I, yani ışık şiddeti aynı miktarda. Peki biz ne diyoruz? İşte neyi sormuş olalım mesela farz-ı mahal? Diyelim ki bunun ışık e, akısı ne kadardır? Işık akısı az önce de dediğim gibi herhangi bir kürenin büyüklüğüne bağlı olmamasından dolayı, e, bir yüzeyin şekline bağlı olmamasından dolayı sadece dört pi i'ye gideceksiniz. Ve bunların her birinin ışık akısı birbirine eşit. Neden? Çünkü ışık şiddetleri birbirine eşit.
Onu da önemli olarak söyleyelim. Kürenin e, büyüklüğünden, şeklinden muaftır ışık akısı. Bir diğerine geçiyorum. Bakınız. Burada e, noktasal ışık kaynağı yüzeyin dışında ise oluşan akı yüzeyin büyüklüğüne bağlı değildir. E, dikkat ederseniz yüzey alanları büyümüş. Hatta diyebilirsiniz ki işte hocam ışık kaynağından mesafe de gitgide artıyor. Evet artıyor. Ama yine ne diyoruz biz? Fi bir eşittir fi iki, o da eşittir fi üç. Yani ışık akısı yüzeyin uzaklığı, ışık kaynağı ile yüzeyin uzaklığı arasındaki bir bağıntı yoktur. Direkt dört pi I formülünü yazmanız yeterli. Uzaklıktan ve yüzeyin büyüklüğünden muaf. Bunu da ifade etmiş olduk. Peki ilerleyelim bakalım. Aydınlanma şiddeti. Aydınlanma şiddeti e, dedim ya az önce, bir yüzeyi görebilmemiz için onun e, ışık kaynağına ihtiyacı var. Aydınlanmasına ihtiyaç var. Peki aydınlanmanın formülü nedir? E, burada E eşittir fi bölü A. Yani ışık akısı bölü yüzeyin e, alanı, yüzey alanı. Burada daha sade hale getirebilir miyiz hocam? Evet getirebilirsiniz. Fi bölü A diye yazabilirsiniz. Bakınız fi bölü A diye yazabilirsiniz. Bir sakıncası yok. Ee, sadeleştirmeye maruz bırakıyorsunuz. Çünkü dört pi'ler gidiyor ve I bölü R kare kalıyor burada. I bölü R kare kalıyor. Aydınlanma şiddetinin birimi lükstür. Ee, bunu da unutmayalım. Lüks olarak gelecektir. İşte bunun eşitini ben ne olarak yazabilirim? Kandela bölü metrekare veya lümen bölü metrekare. Birimlerden sorular çıkabilir. O yüzden birimlere dikkat ediniz. Lüksün açılımını, lüksün açılımını lümen bölü metrekare. Lümen nereden gelmişti? İşte fi'nin birimiydi. Yüzey alanında metrekare. Bu arada metre cinsinden hep yürütüyoruz. Bunu da unutmayalım. Kürenin merkezindeki e, bir ışık kaynağının oluşturduğu aydınlanma e, birim yüzeydeki birim yüzeydeki aydınlanma E eşittir fi bölü A ile bulunacaktır dedik. Peki problemler bazında biraz ilerleyelim. Şimdi aydınlanmayla ilgili problemlerimize geçelim. Pekiştirelim. Kısa zaman içerisinde birkaç soruyla da yol alalım. Ee, burada aydınlanmayla ilgili bir sorumuz var. Diyor ki şekildeki I ışık şiddeti olan kaynak bir perde ötesinde aydınlanmayı dokuz lüks olarak gösteriyor. iki konumundayken bu perde ise e, bu ışık kaynağının oluşturduğu aydınlanma şiddeti bu perdede bir lüks oluyor. Dolayısıyla x uzaklığı nedir? Öncelikle bir konumundayken, şurada bir konumundayken oluşturulan aydınlanma bağıntısını bir uygulayalım bakalım. Aydınlanma bağıntısını az önce de söylemiştim size. E eşittir I bölü R kare. Ee, bunu hemen uygulayacağız. Birinci durum için hemen bir yazalım. Kalemimizi devreye katalım ve de yazalım. E bir ışık kaynağımız I bölü R kare yani x kare diyeceğiz. Bu da neye eşitmiş? dokuza eşitmiş. Peki dokuzu buraya yazdık mı? Yazdık. İkinci aşamaya gidiyor Şule Hoca. İkinci aşamadayken e, ışık kaynağımız yine aynı. E iki diyorum eşittir I bölü bu sefer x artı iki. X artı ikinin parantez karesi. Burada dört işlemi bilmek zorundayız, onu söyleyelim. X artı ikinin parantez karesi. Bu da neye eşitmiş? bir lükse eşitmiş. Şimdi bunları biz taraf tarafa böleceğiz. Yani E bir bölü E iki yazacağım. E bir bölü E iki yazdıktan sonra sadeleşenler olacaktır. Ona göre de yolumuzu alırız. Hadi bakalım. E bir bölü E iki diye yazıyorum. Matematikte biliyorsunuz birinci aynen yazılır, ikinci ters çevrilir. E, birinciyi aynen yazıyorum. I bölü x'in karesi. İkinciyi ise ters çeviriyorum. X artı iki parantez kare. Unutmayalım parantez kareyi bölü I. E bir değerini sorumuzda zaten dokuz olarak söylemiş. Yerine E birimizin değerini yazıyoruz. E iki değerimiz birdi. Burada sadeleşenler var mı diye baktığımda hemen kalemimizin rengini değiştirelim. Ona göre söyleyin bana. Sadeleşenler var mı? Evet, i'lar gider. X artı iki parantez karesi bölü x kare. Şimdi bu aşamada matematiğini artık çalıştıracaksın. Her iki tarafın karekökü alınacaktır. Başka türlü işlem yürümez. Karekök aldığınızda üç eşittir x artı iki bölü x. Yani amacım benim kareden kurtarmak. İçler dışlar çarpımı yaptığınız takdirde üç x eşittir x artı iki ve buradan da cevabım bir olarak karşınıza çıkar. bir olarak karşınıza çıkar. Olay bundan ibarettir. Peki ilerleyelim bakalım.
Evet. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Aynı tarzda soruları siz de kendiniz de yine e, alıştırmalarınızdan çözebilirsiniz. Bakınız. Burada e, yüzde yirmi beşini diğer tarafa aktarma gibi bir durum var. İşte bu soruyu da bir çözelim. Işık şiddeti dört yüz kandela olan bir kaynaktan beş metre uzağa bir perde konuyor. Perde ile kaynak arasına ise ışığın yüzde yirmi beşini geçiren yarı saydam bir madde konuluyor. Şimdi burada bildiğin şeyi asla unutmayacaksın. Nedir o? I bölü R kare formülümüz. Aydınlanma formülümüz. Peki E eşittir diye başladım. I yerine dört yüzü yazıyorum. Mesafeye baktığınız zaman iki artı üç ne yapacaktır? beş. beşin karesi. Yani yirmi beş. Şu mesafenin artık beş metre olduğunu herhalde biliyorsunuz. Bir diğer aşamaya gittiğimde diyor ki yüzde yirmi beşini gönderiyor. Yani bunun yüzde yirmi beşini alıyorum. Matematikten artık e, bu işlemleri bilmemiz lazım. yüzde yirmi beş. Bunu yazdıktan sonra da sadeleştirme var mı? Var. Şu yirmi beşler birbirini sadeleştirecektir. Cevabım dört yüz bölü yüzden dört lüks olarak karşınıza çıkar. Bakın çok basit. Dediğim gibi sadece sadece yüzde yirmi beşe dikkat etmeniz gerekiyor. Olay bundan ibaret. Peki devam ediyoruz. Bununla ilgili problemleri lütfen çözünüz. Dediğimiz gibi kısıtlı zamanımızda biz bu kadar üstünde durabiliyoruz. <clears throat> Şurada yargılı bir soru var. Onu da hemen çözmek istedim. Yargılı soru. Diyor ki işte iki tane küre verilmiş. Işık kaynaklarının birisi I bir, birisi I iki. Buna göre bir takım yargıların doğruluğunu inceleyeceğiz. Yalnız soruda baskın olarak yazdığı toplam ışık akıları eşittir. Toplam ışık akısının eşit olması demek, benim derste size birinci basamakta da öğrettiğim gibi fi birin fi ikiye eşit olduğunu söylemesidir. Peki fi bir ile fi ikinin birbirine eşit olduğunu ben yazarsam, biliyorsunuz ışık akısı dört pi çarpı I bir, diğeri de neye dönüşecektir? dört pi çarpı I ikiye dönüşecektir. Burada sadeleşenler dört pi'ler gittikten sonra zaten otomatikman kendinizi ışık kaynaklarının birbirine eşit olduğunu gördüğünüzü farkına varırsınız. Bu noktaya gelirsiniz kendi kendinize. I bir eşittir I iki dersiniz. Ee, bakalım şimdi inceleyelim. Diyor ki kaynakların ışık şiddetleri eşittir. Evet, birinci bulundu. Küre yüzeyindeki aydınlanma şiddetleri eşittir diyor. Aydınlanma şiddetleri. Bakınız aydınlanma şiddetine formül olarak ne demiştik biz? Fi bölü A demiştik. Fi bölü A. Veya bir öğrencimiz de der ki ben I bölü R kare yazıyorum hocam. Tamam, güzel. I bölü R kare. Burada fi'ler eşit ancak yüzey alanlarımız, bizim dikkat ederseniz yüzey alanlarımız birbirinden farklı. Yani aydınlanma şiddeti yüzey alanıyla ters orantılı. Dolayısıyla birinci yüzeydeki aydınlanma E bir daha büyüktür kimden? E ikiden. Çünkü ters orantılar. Ne kadar yüzeyin büyürse aydınlanman da o kadar küçülecektir. Dolayısıyla buna biz yanlış diyoruz ve çarpımızı veriyoruz. Kaynaklardan birim zamanında çıkan tanecik sayısı e, tanecik sayısı eşittir diyor. Tanecik sayısı ne demekti? Kaynaklardan çıkan tanecik sayısı ışık şiddeti demekti. O da doğrudur. Dolayısıyla bizim cevabımız bir ve üç olmaktadır. Bunu da söylemiş oldum. Bu da sayısal olmayan yargılı sorulara örnek e, güzel evladım. Bunu da bilmekte yarar var diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi e, grafik sorusuna da bir örnek verelim. Grafik sorusundan ne işime yarayacak, ne bulabilirim? E, aydınlanmaya karşılık uzaklık grafiği verilmiş. Size az önce de söylemiştim. Uzaklık ne kadar artarsa aydınlanman o kadar düşecektir. Bu bir kere bilinmesi gereken bir mevzu. Şimdi diyor ki e, toplam akı kaç lümendir? E, kaynaktan çıkan ışınlar O noktasına dik geldiğine göre kaynağın oluşturduğu toplam akı kaç lümendir? Lümen işaretini, lümen e, birimini gören öğrenci hemen fi'nin sorulduğunu bir kere bilmesi lazım. Uyanacaksın. Fi'yi soruyor bana burada diyeceksin. E, toplam akı. Peki ne yapalım burada? Hemen formülümüzü yazalım. E eşittir Fi bölü A. Bakın hemen bunu devreye getireceksin. Mecbursun. Fi bölü A'yı yazıyorum. E, aydınlanmalarda odak noktalarını belirleyebilirsiniz. Bakın şu anda üç tane odak noktası var. İstediğin birini burada uygulayabilirsin. İstediğin birini uygulayabilirsin. Herhangi bir sorun yok. Veya bir diğerinden gidip I bölü R kareyi ben hocam işte buluyorum. Buradan gidebilirim diyebilirsin. Ama yeter ki e, odak noktasını doğru tespit et. Yani dokuza gidip de bir alırsan yanlış olur. Burada belirgin olarak yazmaya çalıştım. Bu arada kalemimizin rengini de değiştirelim. Ee, bakalım neler çıkacak karşımıza. Şimdi ben otuz altıdan gitmek istiyorum. Evet, aydınlanmamız otuz altı.
Karşısına düşen I bilinmiyor. Önce ışık şiddetini bulacağım. Bölü R. R'nin karşılığına ne düşüyormuş? bir. Bunu da bir diye yazabilirim. O zaman ışık şiddetim benim ne kadar geliyor buradan? otuz altı geliyor. Sonra ışık şiddetini bulan öğrenci fi'nin yani ışık akısının dört pi I olduğunu bilecektir. dört pi I olduğunu bilecektir. Dolayısıyla dört çarpı üç çarpı otuz altı yazabilir. Burada bir kez daha söylüyorum. Bu sayılarımızda dört çarpı üç çarpı otuz altı yazabilir. Buradan dört yüz otuz iki çıkacağını bilebilirsiniz. İşte ben e, hocam otuz altıyı almak istemiyorum. Bir diğer sayıyı alacağım. dördü alacağım. Bir de dörtten çözelim isterseniz diğer bir renkte. İkisinin de ne olduğunu bir e, farkına varalım. İkinciden gidiyorum. Fi yerine ne yazıyorum mesela? dört. Şu noktayı alıyorum. dört. I bilinmiyor. Uzaklığım benim ne kadar buradan? Uzaklığım dörde karşılık gelen uzaklık üç. üçün karesini alacağız. dokuz. Gördünüz mü? I ne kadar oldu yine? otuz altı. İstediğin eşitlikten gidebilirsin. Şimdi yine aynı mantık uyguluyorum. Fi eşittir dört pi I. Yani e, kaçarı yok. Bunu zaten bulacaksınız. Oradan da sonucumuz dört yüz otuz ikiye gider. Buradaki amacım hangisini uygularsan uygula hepsinde aynı çıkacaktır bir değer. E, ışık şiddetinde. İster şu noktadan uygulansın, ister e, buradaki dörtten uygulansın. İkisi de aynıdır. Peki.